Gel yanıma.
Geldim.
Short var.
Short dolu, short dolu, short dolu. Ben burada yarrağı yedim yalnız.
İstersen çık. Yine amına koyduğumun Suriyelisi yüzünden öldüm.
Bir düşman kaldı.
Anasını sik bak oğlum, adamı hasta etme.
Spike A'da düştü.
Geri zekalı adam burada burada. Aptal herif. Bakmıyorsun kenarlara, gelmiş laf ediyorsun. Allah'ım adamı tilt ediyor ya. Susuyorum, bir şey demiyorum.
Sakin.
Allah Allah ya. Geri zekalı abi, bir insan bu kadar mal olamaz ya.
Amin amin.
Bak bak adam şurada, adam şuraya geçmiş. Ben buradayım diyor ki bu aptal öldü diyor geri zekalı.
Geliyor.
Ya sus lan
Killjoy kardeşim, oyunu bilmiyorsan kapat çeneni.
Ben de üstün zekalı olduğuma göre.
Aptal herif corner check etme yapma. Daha corner check edemiyor geri zekalı, bana oyun bilmiyorsan diyor ya. Kardeşim giriş yaparken kenarlara bak. Tamam mı? Kenar köşe bak bir. Bakmıyorsan senin aptallığın. Aptal herif.
Yo, baktığın yerden adam beni çıkıyor birader. Senin yüzünden öldüm orada. Kes.
Ha.